İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.
Bakanlar Kurulu değişti bildiğiniz üzere. Yeni Bakanlar Kurulu oluştu. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl buldunuz?
Bilmiyorum. Benim aslında siyasette böyle pek bir şeyim yok yani pek aram yok ama bilmiyorum yani inşallah ülke için en hayırlısı olur yani.
Bu konu hakkında bir şey söylemiyorum.
Yani normal buldum. Dördü değişti, biri değişmedi galiba. Öyle biliyorum. Hayırlısı olur inşallah ülkemiz için.
İyi bulmadım.
Neden?
Çünkü halk bunu beğendi mi? Beğenmedi. Bir halka sormamız lazım bunlara.
Size soruyorum.
Bana sorarsa ben beğenmedim.
İnşallah güzel bir şey gelir yani başa.
Çok iyi. Yani Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı reisi cumhur yapıyorsa emin olun ki Türkiye için iyi bir şeydir.
E bakmak lazım, biraz denemek lazım. Ee, bildiğim, tanıdığım kadarıyla değerli insanlar. Yani çoktan beri ben bir AK Parti taraftarıyım ve AK Partiliyim ve seviyorum da kendilerini. Ama inşallah hayırlısı olacaktır yani.
Peki, teşekkürler.
Güzel şeyler olacaktır, ben eminim güzel şeyler olacaktır yani.
Yeni Bakanlar Kurulu'nu nasıl buldunuz?
Vallahi takip etmedim ama inşallah hayırlı olur.
Teşekkürler.
Vallahi bu konuda hiç bilgim yok. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Medyayı takip etmediğim için.
Tamam,
Vallahi yeni Bakanlar Kurulu'nu ben bugün inanın sosyal medyada gördüm. Yani e, yaptıkları işleri de tamamen bilmiyorum açıkçası. Daha önce hangi kategoridelerdi, hangi görevi yapıyorlardı. Hani işlerinden bir tanıdığım işte Numan Kurtulmuş var. Ee, de bir bayan bakanımız var. İki tane şu an. Şey, evet iki tane var şu an. Hani onlara da başarılar inşallah iyi olur. Ama e, şunu söyleyeceğim yani biraz daha iş iş olarak biraz daha hani yapıcı olmalarını isteyeceğim onlardan. Yani e, memleketimizde tabii ki şu an Suriyeli komşularımız da var, sığınmacılarımız var. Hani e, hükümetten değil de hani iş adamları da mutlaka izler bunu. Hani ben şunu ucuz çalıştırırım da bunu alayım düşüncesine gitmesinler. Hani bizim buradaki insanlarımıza da yazık. Çok gencimiz var şu an işsiz güçsüz. İnanın şöyle bir dolaşın. Tinerden, haptan, uyuşturucudan her köşede iki üç tane yatıyor. Ve bunun yaş sınırı var ya inanın ellilere kadar çıkmış. Yani bakanlarımızdan, yeni bakanlarımızdan, başbakanımızdan, cumhurbaşkanımızdan, muhalif partilerden hepsinden en çok bunlara ilgi göstermelerini istiyorum.
Hiç iyi bulmadık. Bize göre değil o. Ben C H P'liyim canım.
İyi buldum. Onların tercihi, biz ne bilelim.
Ben şu anda televizyonda dinlemedim çünkü onun için bir şey yorum yapamam.
Yeni Bakanlar Kurulu'ndan pek bilgim yok. Kim nerede, kim ne değişimi oldu diye. Fakat Milli Eğitim Bakanlığı Bakanı değişmesi gerekiyor. Eğitimde değişiklik şart. Niye diyeceksiniz? Müfredatta değişiklik diyorlar. Ona karşıyım.
Şimdiye kadar ne olduysa bundan sonra da aynısı olacak.